Biliyorsunuz 15 Temmuz hain darbe girişiminin bu yıl 5. Yıl dönümünü çeşitli etkinliklerle, belediyelerimizle, diğer kamu kurum kuruluşlarıyla birlikte çeşitli etkinliklerle yine anacağız. Bu yıl dönümü münasebetiyle bir taraftan milletimizin o ihanet teşebbüsü sırasında ortaya koyduğu ve tarihte birçok kez tekrarlanan hainlere, düşmana karşı ortaya sergilediği bağımsızlığını, istiklalini, vatanını, kutsal değerlerini korumak için ortaya koyduğu o istiklal ateşi diye tabir edebileceğimiz, zaman zaman közlendi diye ifade edilen ama her kritik dönemde tekrar küllerinden doğan o mücadele azmini, hürriyetine, bağımsızlığa olan bağlılığının tezahür ettiği günlerden bir tanesiydi. Biz bu vesileyle bir taraftan milletimizin ortaya koyduğu bu eşsiz mücadeleyi, direnişi, kıyamı ve hep birlikte her türlü düşünce farklılıklarını, anlayış farklılıklarını bir tarafa bırakarak milletimizin aynen Çanakkale'de, Kurtuluş Savaşı'nda ve öncesinde olduğu gibi hep birlikte kenetlendiği ve istiklaline, vatanına, bayrağına kastedenlere karşı sergilediği o yüksek ruhu ve mücadeleyi bir kez daha yaşadık 2016 yılında. <clears throat> Milletimizin bu cesaretini, kahramanlığını ve değerlerine sahip çıkma azmini, bunun sevincini yaşıyoruz. Çünkü 15 Temmuz'da biliyorsunuz Çanakkale'de, Çanakkale'yi geçmek suretiyle Osmanlı'yı ve Türkiye'yi tamamen teslim alma niyetleri vardı. 15 Temmuz'la birlikte de aynı zihniyetin, Aslında Türkiye'yi yine esir ederek, dize getirerek, bir daha ayağa kalkamayacak hale getirmek suretiyle paramparça etmeye ve emperyalizme yem etmeye ve öteden beri kursaklarında kalan o hain emelleri gerçekleştirmeye yönelik bir girişim idi. Bunun milletimizin hep birlikte ortaya koyduğu destansı mücadeleyle engellenmiş olmasının sevincini yaşıyoruz. Ama bir taraftan da bu mücadelede karşısında en ağır silahlar ve teknolojik imkanlar, araçlar, gereçler, silahlar olmasına rağmen elinde hiç silahı olmadan buna imanıyla, o güçlü iradesiyle karşı koyup şehit olan, ebediyete intikal eden 251 şehidimiz ve çok sayıda biliyorsunuz gazimiz var. Şehitlerimizi bu vesileyle bir taraftan o sevinci yaşarken bir taraftan da o şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anacağız, minnetle anacağız ve ortaya koydukları o destansı mücadeleyi gelecek nesillere, çocuklarımıza unutmayacakları şekilde, sürekli zihinlerinde taze tutacakları şekilde canlı tutmaya da gayret etmemiz ve çaba sarf etmemiz lazım. Şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anarken öbür taraftan da gazilerimize de sağlık diliyoruz, uzun ömür diliyoruz. Allah onlardan razı olsun diyoruz. Tabii çıkaracağımız çok dersler var. 15 Temmuz 2016'da bir taraftan dışarıdan emperyalist ülkelerin destekledikleri ve aslında 40 yıldır içimizde gizli bir şekilde yetiştirip büyüttükleri bu zihinlerini bulandırdıkları ve kendilerine uşak ettirdiklerinin içeriden ama öbür taraftan da aynı güçlerin, kuvvetlerin, devletlerin dışarıdan da PKK ve diğer terör örgütleriyle Türkiye'yi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sarıp sarmalayarak ve hem içeriden hem dışarıdan geliştirecekleri saldırılarla bizi hürriyetimizden, bağımsızlığımızdan, özgürlüğümüzden etmek istediler. Ama Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ortaya konan tereddütsüz ve kararlı bir irade, milletimizin bu iradeye sahip çıkması ve aynı doğrultuda, aynı aşkla, şevkle, korkmadan cesur bir şekilde ortaya koydukları iradeyle ve elbette ki Cenab-ı Allah'ın yardımıyla bu millet bir kez daha 15 Temmuz'da küllerinden doğdu.
İstiklaline, istikbaline yönelen saldırıları hep birlikte def etmeyi, etkisiz kılmayı bildi. Biz bu 5. yılında biliyorsunuz geçen yıl pandemi nedeniyle çok sınırlı kutlamalar gerçekleştirildi. Anma etkinlikleri düzenlendi. Salgının etkisi devam ediyor ama azalmış olması ve kısıtlamaların büyük ölçüde ortadan kalkmış olmasını da dikkate alarak biraz daha halkın katılımı, vatandaşlarımızın katılımını da içeren bir program düzenlendi. Bugünden başlayarak yarın inşallah gece yarısına kadar Büyükşehir Belediye'miz, diğer belediyelerimiz, STK'lar, toplumun bütün kesimleri, her türlü fikre, zikre, anlayışa sahip olanlarla birlikte kader birliğimizi, birlikteliğimizi, birlik beraberliğimizi ortaya koyacak şekilde inşallah anma etkinliklerini birlikte idrak etmiş olacağız. Ve nihayetinde de yarın gece saatlerinde inşallah hep birlikte meydanda bu ortak duruşumuzu, şehitlerimizin gösterdiği o kahramanlığı, gazilerimizin ortaya koyduğu o cesareti birlikte bir kez daha hatırlayacak. FETÖ terör örgütünün faaliyete bu amaçla başladığı tarihten bu sinsi girişimi gerçekleştirdikleri güne ve sonrasına kadar ki gelişmeleri ve durumu birlikte tekrar değerlendirecek, bunu hatırlayacak ve çocuklarımıza, gençlerimize de bunu inşallah aktarma fırsatı bulmuş olacağız. Tabii bu seneki etkinlikler, anma programları Çanakkale'den esinlenerek Türkiye geçilmez temasıyla olacak. Milletimiz o hainlere geçit vermedi ve Türkiye geçilmez teması da gayet, gayet yakışan bir tema oldu. Önümüzde bir de biliyorsunuz Kurban Bayramı var. 9 günlük Kurban Bayramı tatili var. Bu bayram tatili süresince de bir taraftan koronavirüsle mücadele kapsamında devletimizin almış olduğu kararları dikkate alarak, kurallara riayet ederek toplum sağlığını koruyacak şekilde davranmaya bütün Şanlıurfalı kardeşlerimizi bir kez daha davet etmek gerekiyor. Biliyorsunuz 1,5 seneye aşkın bir süredir bu salgınla mücadelede Şanlıurfa, Şanlıurfalılar bütün kurum kuruluşlarla birlikte iyi bir mücadele örneği ortaya koydular. Sağlık teşkilatımız hiç Darboğaza girdiği bir dönem olmadı. Yoğun bakımlar dahil olmak üzere hastanelerimiz hastalığa yakalanan vatandaşlarımızın tedavisini hiç sıkıntıya girmeden gerçekleştirebildik. Vaka sayılarını kontrol altında tutabildik. Ama geldiğimiz noktada salgınla mücadelenin tek çözümü toplumsal bağışıklığın oluşturulmasıdır. Bunun da tek yolu aşılamadır. Dünya genelinde milyarlarca insanın aşılandığını, Türkiye'de de devletimizin, hükümetimizin birçok ülkede olmayan imkanları sağlamak suretiyle aşıya ulaşılabilirlik, erişilebilirlik konusunda neredeyse hiçbir sıkıntının yaşanmadığı bir dönemi hep birlikte yaşıyoruz. Onun için Cumhurbaşkanımıza, Sağlık Bakanlığı'na, hükümetimize de teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımız randevusuz ve hiçbir sıkıntı yaşamadan hastanelere, sağlık birimlerine müracaat etmek suretiyle aşılarını olabiliyorlar. Türkiye'de de 60 milyona vardı aşılama sayısı. Yani %60'ın üzerinde bir aşılama oranı var. %70 ile birlikte bir toplumsal bağışıklıktan söz edilebilir ve hastalığın ortadan kaldırılması için önemli bir mesafe alınmış olur. Ama Şanlıurfa 81 il içerisinde maalesef halen %30-33 civarındaki aşılama oranıyla en sonda gelen 3 ilden bir tanesi. Bu toplantı vesilesiyle basın kuruluşlarımız, mensuplarımız aracılığıyla bir kez daha bütün Şanlıurfalı kardeşlerimize salgınla mücadelede ortaya koydukları performansı ve başarıyı aşılamada da gerçekleştirmelerini diliyor ve bu daveti, çağrıyı bir kez daha yenilemek istiyoruz. Türkiye ortalamasının üzerine hep birlikte Şanlıurfa'yı aşılama oranında taşıyarak toplumsal bağışıklığımızı sağlayalım. İnsanlarımızın hayatını da bu şekilde muhafaza edelim. Bayram tatili süresince akraba, dost ziyaretleri gerçekleşecek. İl dışından gelecek hemşehrilerimiz var. İl dışında olan hemşehrilerini ziyaret edecek kardeşlerimiz var. Trafik kurallarına riayet ederek seyahat etmelerini, hem kendi canlarını hem de beraber seyahat ettikleri akrabalarının, dostlarının, kardeşlerinin de can güvenliğini dikkate almak suretiyle hiç mutlaka emniyet kemeri kullanmalarını, hiç surate gerek yok. Yarım saat, bir saat geç ulaşsınlar ama sağlıklı bir şekilde ulaşsınlar gidecekleri yere. Bu konuda da çağrımızı yenilemek istiyoruz. İnşallah gün boyunca ve yarın birçok etkinliğimiz olacak.
Bu etkinliklerde vatandaşlarımızı hepsini birlikte inşallah pandemi kurallarına riayet etmek suretiyle birlikte olmaya davet ediyoruz. Bu vesileyle bir kez daha 15 Temmuz şehitlerimizi, vatanımızın birliği, bütünlüğü, bayrağımız, kutsal değerlerimiz için canını feda eden bütün aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Ve bütün gazilerimize de sağlıklı, huzurlu, mutlu, uzun bir ömür temenni ediyoruz. Bizlere düşen, biraz önce ifade ettiğim gibi, onların ortaya koydukları bu kahramanlık, cesaret ve mücadeleden dersler çıkarmaktır. Bizi düşürmeye çalıştıkları tuzaklardan ferasetle ön almak suretiyle gelecek nesilleri bu fitne fesat odaklarından korumak, muhafaza etmektir. Her şeye rağmen bizimle hesabı olanların uyguladıkları her türlü ekonomik, sosyal, siyasal saldırılara rağmen biz ayaktayız. Onlar ne derlerse desinler, bu özellikle 15 Temmuz ve sonrasında uyguladıkları ekonomik kısıtlamalar, sınırlamalar, Türkiye'yi zor duruma düşürecek suni müdahalelerle ülkemizi zayıf düşürecek, bütünlüğümüzü, birliğimizi sarsacak bütün girişimlerin, bütün planlarının farkındayız. Ona rağmen milletimiz birlik, bütünlük içerisinde birliğini muhafaza etmeye devam ediyor. Bütün bu saldırılara rağmen Türkiye Cumhuriyeti Devleti bölgesinde sözü dikkate alınan ve hesap dışı bırakılamayacak büyüklükte büyük bir tarihe, geçmişe ve güce sahip olan bir ülkedir. Savunma sanayimiz başta olmak üzere biz kendi kendimize yetecek, siyasal bağımsızlığımızla birlikte ekonomik bağımsızlığımızı da güçlendirecek önemli adımlar, önemli programlar tatbik ediliyor, uygulanıyor. Biz milletimizin gücüne, devletimizin kudretine, bölgedeki bütün nifak odaklarına ve Güçlü emperyalist ülkelere rağmen varlığımızı, bağımsızlığımızı bu bölgede koruyacak ve daha da güçlendirerek inşallah bütün mazlumların sesi, hamisi ve yavrusu olmaya devam edeceğiz. Onlar ne derlerse desinler, bizim şiarımız, bizim niyetimiz, bizim bütün gayretimiz, çabamız bu yöndedir. Tek bir şey var. Birlik beraberlik içerisinde hareket etmek yani. Bizim tek toz kondurmamız gereken şey, husus budur. Bunu da 15 Temmuz'da gösterdik. O milli birlik ruhunu, onun için demokrasi ve milli birlik günü olarak anıyoruz 15 Temmuz'u. Demokrasimize sahip çıkacak. Milli birliğimizi de muhafaza edip güçlendireceğiz. Ve bütün zorlukların üstesinden geleceğimizden hiç kimsenin Allah'ın izniyle şüphesi olmasın. Bu vesileyle sizleri de tekrar saygıyla, hürmetle selamlıyor. Bütün Şanlıurfalı kardeşlerimizin de Kurban Bayramı'nı şimdiden tebrik ediyorum. Saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum.